Şimdi yaptığımız atışın sonucunu görmeye gidiyoruz. Tüfeğimizin yakıcılığını test ettik.
Bayağı da mesafe var ya.
Ee, sen diyorsun yani.
Şuraya baksana abi. Hale getirmiş. Sürmüş. Al. Aman Allah'ım. Bu biraz önce attığım satışlar bak.
Evet.
Toprağa sürmüş sapan gibi.
Şişelerimize biraz hasar vermişiz.
<laughs> Şişeler patates.
Şişelerin son durumu bu. Evet. Yaklaşık yüz elli yüz seksen metre civarı bir mesafede Akkar Altay'la yirmi dokuz gram Yaf'ın süper sılağıyla iki tane pet şişenin son hali bu. Evet.